Hayırdır?
Bak bakalım hayır mı?
Ne oldu?
İlana bak.
Yolcu nakliyat. Her türlü nakliye ve taşıma işi için yevmiyeli eleman aranmaktadır. Müracaat Beşir Nizipli. Beşir Nizipli ha?
Kim bu? Seninki mi?
Benimki tabii. Devreme baksan be. <laughs> Al şunu al.
Hmm. Benim öyle çaya sohbete zamanım yok. Kafam kaldırmaz, anladın mı? Teşekküre falan da gerek yok. İstemez yani.
Öküzüm diyorsun yani. Bildiğin dümdüz öküz, öyle mi?
Öyle işte. Yani nasıl anlarsan anla. Hadi hadi kalk kalk. Hadi. Sana müsaade.
Gazeteni getirmiştim ama. İşin varsa sonra uğrayayım.
Yavşama Veysel. Hadi. Alo.
Beşir ha? Rahmetlinin adını almışsın. Yakışır devrem.
Devrem deyip durma bana.
Özledin mi Beşir'i? He? Gidecek misin yanına?
Sen benden önce gideceksin.
E, yapma ya. E, öldürüyordum seni geçen gün.
Nasip. Ölmediysek vardır bir hikmeti.
Vermişsin ilanı. Ne yapacaksın gelenleri? Para verip üstüme mi salacaksın? Polis molis vazgeçtin herhalde. Baktın olmuyor.
Ya bırak oyun oynamayı. Söyleyeyim mi yerimi? Gelecek misin Cevher? Şöyle bir adam gibi karşıma çıkabilecek misin? He? Ne oldu? Sesin kesildi. Atıp tutmak kolay değil mi? Uzaktan konuşmak falan. Gelsene karşıma. Gözüme bakıp desene ne diyeceksen. Hadi. Ne yapacaksan yap. Gözümün içine bir baksana Cevher.
Tamam, görüşelim. Haber bekle benden.
Benim de oğlum var. Senden büyük. Ama bir sürü oyuncağı var.
Ne güzel.
Bak, bunu da sana gönderdim. Hediye.
Benim mi?
Senin tabii.
İyileş çıkalım şuradan. Daha bir sürü oyuncağın olacak. Arkadaşın olacak. Her şey güzel olacak inşallah Fehmi.
Annem babam? Onlar da olacak mı?
Abi. Çocuk polisiyle uzmanı bekliyoruz. Konuştuk. Bugün içinde gelip görüşecekler Fehmi ile.
Güzel.
Hala annesiyle babasını soruyor. Sence söylemeli miyiz?
Bence uzmana bırakalım. Onlar nasıl konuşacaklarını daha iyi bilir.
Bence de. Çıkıyoruz biz Yavuz. Çocuk sizde.
Merak etme abi.
Abi baksana bir. Hasan'ı hatırladın mı? Banka işinden.
Hatırladım. Ne işi var? Neden getirdin buraya?
Seninkini görmüştün. Mesut'u. Suriyelilerin yanında. Adamlardan birini çekmiş almış, konuşturmuş diyor.
Konuşturmuş. Kimi?
Oğlanlar ne yaptı? Çalıştılar mı akşam? Hı? Suat dizilere dalıp boşlama çocukları. Arada kontrol et. Yok daha buradayım. Gece de buradayım. Evet ne yapalım? Böyle bu ara. Sorup durma ya. Suat iyiyim ben iyiyim. Amma ham yaptın ya.
Heh, buldum.
Çelik yelek mi? Merkezdeyiz kızım. Ne giyeceğim çelik yeleği? Tamam hadi tamam tamam. Hadi kapatıyorum. Hadi Allah akıl fikir versin sana kızım. Kapatıyorum hadi.
Komiserim bulduk galiba. Komiserim bu arada eşiniz sizi galiba çok meşgul ediyor telefonda.
Alo.
Beşir abi, ben Hikmet. Salih'in arkadaşı.
Söyle Hikmet, ne oldu?
Sana haberim var. Arkadaşlardan biri senin adamlara şoför diye gitti. Minibüste vermişler altına.
Minibüs. Kim arkadaşın?
Hasan. Bizim Halep'ten eski bir komşu. Muhaberatçılara yakın. Vereyim mi telefonunu?
Ver ver. Heh. Söyle bakayım.
sıfır beş yüz.
Ha. Eyvallah Hikmet. Ara yine bir şey duyarsan, tamam mı? Ha.
Al. Aferin. Akıllı adammışsın. Bak arkadaşın Salih salaktı öldü. Sen aslanlar gibi hayattasın. Az şey mi?
Beşir Nizipli. Ha? Hangi otelde kaldığını biliyor muyuz?
Hı hı. Tabii Rıza Baba. Yer değiştirmediyse dünden beri Eminönü'nde.
Hemen git getir şunu bana Hüsnü. Fazla uzadı bu iş. Canımı sıkmaya başladı. Hadi.
Getirmez miyim?
Annesiyle babasının öldüğünü söylemedik daha Fehmi'ye. Size bıraktık o işi.
İyi yapmışsınız. Uzmanımız gerektiği gibi ilgilenir, merak etmeyin.
Esra hemşire.
Buyurun hocam.
Çocuk şubeden arkadaşlar geldi. Fehmi'nin odasına götürür müsün? Alıp çıkacaklar hemen.
Ama hocam, Fehmi'yi çıkarttık az önce.
Ne? Kim çıkarttı? Ne zaman?
Sosyal hizmetlerden bir bey geldi aldı.
Sizin haberiniz var mı bundan?
Hayır. Mümkün değil bizden önce sosyal hizmetlerden birinin gelmesi.
Allah kahretsin.
Anneme babamı gidiyoruz değil mi?
Tabii. Seni bekliyorlar.
Çabuk götür.
Tamam.
Aldın değil mi numarayı Aylin? Hasan diye bir adam kullanıyor. Şoför diye almışlar işe. Bir de minibüs vermişler. İkinci bir parti patlayıcı çekmiş olabilirler. Her şey olabilir. Rıza babalara detaylı bilgi ver. Bana da haber ver. Tamam. E evet evet. Bu numaradayım. Ulaşırsın. Tamam. Usta şimdi kapattım telefonu. Hemen mi buldun ya? Yuh.
Ee, usta kim tanımıyorum. Ben Beşir Nizipli'ye bakmıştım.
Onu da çözdük diyorsun.
Hı. Sen polisin de biz manav mıyız lan?
Bu ne ya? Elini kolunu sallaya sallaya çıkmış adam.
Ben bıktım bu herifi güvenlik kameralarından takip etmekten ya. Her defasında gözümüzün içine baka baka gidiyor. Dalgasını geçiyor resmen.
Ne olacak şimdi? Nerededirler? Bulabilecek misiniz Fehmi'yi?
Bilmiyorum Yavuz. Çok karıştı işler, bilmiyorum. Murat.
Cevher mi?
Evet o. Yine o, Allah kahretsin.
Saati belli mi?
Bir saat önce falan. Hani biz seninle Fehmi'nin yanından çıktıktan hemen sonra.
Tamam kapat. İşiniz bitti orada. Merkezden devam edeceğiz. Gelin.
Kötü haber mi?
Çocuk Cevher'in elinde Rıza Baba. Ne ister, neden kaçırır durup dururken?
Mutlaka bir hesabı vardır onun.
Amirim, şoförün numarasını tespit ettim. Hareket halinde.
Ne?
Zeytinburnu tarafı.
Mesut'tan aldığın numara mı bu?
Evet amirim.
Çıkalım mı Rıza Baba?
Hemen, hemen. Hadi hazırlan.
Bozuldun mu?
Ben mi? Yok canım.
Hadi hadi.
Ya başımızdaki bela büyük usta, ne bozulması ya.
Dursana bir. Dursana. Efendim?
Yarım saat sonra Riva'da.
Tamam.
Kim o?
Cevher, buluşacağız.
Ne?
Ver ver ben kullanayım. Ver ulan.
Destek çıkarttım Hüsnü. Biz de şoförün peşindeyiz. Dikkatli olun, tamam mı? Çocuk da Cevher'in elinde ha.
Tamamdır Rıza Baba. Usta destek yoldaymış.
Destek meslek hikaye usta. Biz bizeyiz. Ne olacaksa olacak bugün.
Çocuk Cevher'in elindeymiş.
Ne? Hangi çocuk?
Salih'in oğlu. Senin şu Suriyeli. Hastaneden kaçırmış.
Allah belasını versin.
Gel bakalım. Şöyle dön. Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Buradan ayrılma diye. Annenle baban gelecek birazdan.
Sen gidecek misin?
Gideceğim.
Usta seni arabada bekle.
Saçmalama ya.
Teke tek görüşeceğiz dedik. Bekle işte.
Ya destek yolda zaten. Çıkamayacak buradan.
Onlar da beklesin. Söyle kimse benden işaret gelmeden bir şey yapmasın.
Her şey tamam değil mi?
Bu da burada usta.
Dikkatli ol usta, gözünü seveyim.
Siz de.
Hala Zeytinburnu'nda. Sabit noktada. Hareket yok.
Durdular, bekliyorlar.
Hadi Ali, hızlı biraz, hadi Ali. Alo Muzo.
Yer bildir Murat, neredesiniz?
Beyler, kimse işaret gelmeden bir şey yapmıyor. İş çok riskli. Anladınız mı iyice?
Anlaşıldı komiserim.